Merhabalar değerli izleyenler, ben Necla. Bugün yerli ve milli bir üretim olan Pixel Solar Inverter'ın hikayesini dinleyeceğiz. Yanımda Pixel Inverter'ın tasarımcısı olan Milsan Elektronik Teknik Müdürü Hamza Bey var. Ve birlikte ona birkaç soru soracağız. Evet Hamza Bey, eğitim geçmişiniz hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Inverter teknolojisiyle ilgili eğitim veya deneyimleriniz var mı?
Şu şekilde bilgi vereyim. Ben ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunuyum. ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde de güç elektroniği alanında uzmanlaştım. Daha önce General Electric gibi dünyaca ünlü firmalarda çalıştım. Onların işte genelde güç santralleri projelerinde, yani güç elektroniğinin kullanıldığı santrallerde üretilen elektriğin yükseltilmesi, aynı şekilde DC sistem beslemelerinin yapılması, sekonder projelerinde birçok görev aldım. İşte birçok aslında güç elektroniği alanında birçok çalışma yaptım daha önceki şirketlerde de, burada da. Milsan Elektronik'le birlikte de hani bir yerli inverter, yani güç elektroniği de aslında, yani güç inverter'da, yani güç elektroniğinin aslında böyle zirve yaptığı bir tasarım aslında. O yüzden de oradaki bilgi ve birikimlerimizi ve ekibimizin bilgi ve birikimlerini, Milsan'ın işte üretim altyapısını, Ar-Ge altyapısını kullanarak bir inverter tasarımı yaptık. Hani daha önceki deneyimlerimiz motor sürücüler, sürücü sistemleri, AC-DC konvertörler, bunları yaptık, dönüştürücüler, ama inverter anlamında ilk defa Milsan'la birlikte ve Milsan'ın Ar-Ge ve üretim ve bizim de ekibimizin tecrübesiyle birlikte inverter tasarımı ve üretimini gerçekleştirdik.
Peki inverter üretimine başlama sürecinizdeki temel motivasyon neydi? Yani hangi ihtiyaçlar veya fırsatlar sizi bu alana yönlendirdi?
Inverter aslında bir güneş santralinin beynidir. Yani inverter durduğu an bütün santral durur. İşte panelden maksimum gücü çekip sisteme vermek, bunu kullanılabilir enerjiye, elektriğe zaten panelde üretilen de bir elektrik ama DC olduğu için, şu an bütün iletim sistemleri AC olduğu için panelde üretilen elektrik kullanılabilir elektriğe kısacası dönüştüren bir sistemdir inverter. Aslında buradaki temel motivasyonumuz bu santrallerin beyni olan inverter'ın Türkiye'de seri olarak üretilmemesi ve Türkiye pazarında çok yani minimal düzeyde bir yerli inverter'ın bulunması, yani bunların da işte uluslararası sertifikalarının eksik olması, pazardaki biraz kötü intibalarından dolayı aslında biz yerli bir inverter tasarlayalım ve bu tasarladığımız ürün dünya standartlarında kendini kanıtlamış, yani dünyadaki IEC standartlarında bir ürün olsun diye bir motivasyonla yola çıktık. Ve ondan sonra bütün tasarım Felsefemizi bunun üstüne kurguladık aslında.
O zaman yerli inverter'ın ülkemiz için sizce önemi ve avantajı nelerdir?
Yani yerli inverter'ın aslında ülkemiz için 3 ana kalemde avantajı olduğunu düşünüyorum ben. Bir, ithalatı önleyerek ülkemizdeki paranın yurt içinde kalması, ekonomik olarak faydası var. İki, teknoloji, ülkemize bir katma değerli ürün kazandırıyoruz aslında ve burada da teknoloji kazandırıyoruz. Şu an teknoloji aslında devletler için güç demek şu anki konjektürde. İki, insan gücü, yani yetişmiş, kalifiye, işte teknolojik üretim yapabilen insan gücü de gerçekten çok önemli. Çünkü teknolojinin en büyük ham maddesi insandır. O yüzden ne kadar yetişmiş insanları ülkemizde tutabilir, ülkemizde yetiştirebilirsek bu ülkenin hem geleceği için çok büyük artıdır aslında. Benim inverter'daki yani gördüğüm en büyük üç avantaj bunlardır.
Peki yerli invertörlerin öne çıkan teknik özellikleri nelerdir?
Yani şöyle, yerli inverter pikselimizin öne çıkan teknik özellikleri hem verim olarak daha yükseğiz. Biz tasarım yaparken biraz önce de bahsetmiştim. Kalite odaklı bir tasarım yaptık. Yani hem yazılım tarafındaki artılarımız, işte izleme sistemimizden tutun, içerideki panel, işte string karşılaştırmaya kadar birçok yazılımı kullandık. Buradaki kalite derken işte çipte dünya markalarını kullandık. İşte Texas Instruments'ın çipini kullandık. Sensörde dünyadaki en iyisini aslında biz burada tasarımı yaparken kullandığımız ham maddeler de dünyanın en iyileriydi. Yani buradaki teknik özellikler anlamında da %99'a varan bir verimimiz var. Ve bizim ürünlerimizin hepsi teknik olarak 45 derecedeki gücüdür. Yani bizim 150'lik, 125'lik ürünümüz 45 derecede 125 verir. Yani normal laboratuvar şartlarında 30 derecedeki gücü 140 kilowattlara kadar çıkmaktadır. Ama biz ona, çünkü sahadaki operasyon Türkiye şartlarında, Türkiye'nin coğrafyasında, Türkiye'nin iklim koşullarında saha genelde 40 derece bantlarındadır. O yüzden yani şu an mesela yüzlük diye ürün satılıyor ama 30 derecede yüzlük. Sizin sahanızda yüzlük değil, o 90'lık aldınız aslında. Tabii buradaki o noktada da Pixel Inverter yani dünya standartlarında bir üretim yapıyor. O yüzden 40 dereceyi baz aldık.
İnvertör teknolojisindeki gelişmeleri takip etme ve bu alanda yenilikçi çözümler sunma konusundaki yaklaşımınız nedir?
Şu şekilde inverter'ı biz bu ürünleri tasarlarken piyasadaki inverter'ların kullandığı ham madde teknolojilerini kullandık. Yani IGBT'yi silikon, işte fosfat ve bor kullanılıyor. IGBT kullandık. İşte yani diğer sistemlerde de hani kendi yazılımımız özel ama kullandığımız ham maddeler, işte yarı iletkenler dünyanın şu an dünya inverter teknolojisinin, dünyadaki inverter üreticilerin kullandığı ham maddeleri işte aynı teknolojik altyapıda, onlara benzer altyapıda. Yani bizim burada şu an sektörü biz aslında takip ediyoruz ama bir sonraki şu an Ar-Ge'sini yürüttüğümüz, örnek veriyorum, burada boş halini görüyorsunuz Necla Hanım. Bu boş hali, şurada bizim en son bitirdiğimiz hali. Bu silikon karbitli bir tasarım.
Yani şöyle söyleyeyim, şu gördüğünüz kartta, küçük kartta 10 kW'lık güce, hatta 25 kW'a kadar yol verebiliyoruz. Yani güç yoğunluğu çok yüksek bir kart. Şu şekilde de gösterebilirim. Alttaki silikon karbide'ları görüyorsunuz. Buradaki teknoloji silikonla karbonun ayrı bir bileşik altında toplanarak bir yarı iletken oluşturuyor. Ve bu yarı iletken iç direnci dediğimiz, yani IGBT'nin şu an iç direnci 70 miliohm. Yani orada da şöyledir. İçerideki direnç ısıya dönüşür. Yani üstünden geçen akımın karesiyle direnci çarptığınız zaman ortaya çıkacak ısı kaybını bulursunuz. Bunun iç direnci de 15 miliohmlarda, yani 5'te 1'i. Yani bu 5'te 1 daha az ısınacak normal standart modellere göre ve bunun anahtarlama frekansı daha yüksek olacak, kontrolümüz daha yüksek olacak, arızalardan müdahalemiz daha yüksek olacak. Yani bu da bizim şu an Ar-Ge faaliyetlerinde. Tabii bu kadar artısı var. Neden bu ürün piyasaya çıkmıyor? Eksileri şu an bir seri üretimde olmadığı için maliyetleri yüksek. Silikon karbit yeni bir teknoloji olduğu için maliyetleri yüksek. İkinci kısımda işte yazılım tarafında çok iş isteyen bir sistem. Çünkü biz frekansı arttırdığımızda şurada gördüğünüz bobinler küçülüyor. Bobinler küçüldüğü zaman bu bobinler aslında herhangi bir arızada limiter görev görüyor. Yani limitliyorlar arıza akımını. Ama bunlar küçüldüğü zaman limitlemeleri azalıyor. O yüzden kontrol tarafına daha çok iş düşüyor. Tabii her artının bazı zorlukları ve eksileri oluyor. Biz şu an bunun tasarımını yapıyoruz. Yani burada Ar-Ge tarafında hani ilk piyasaya biz çünkü 3 yıldır bu Ar-Ge süreçlerimizi devam ettiriyoruz. Şu an piyasaya girdiğimizde hem piyasaya yerli olarak ilk ama işte dünya bazında oradaki teknolojileri takip eden bir şirkettik. Şu an işte bu tasarımlarla aslında biz takip edilen bir şirket olacağız. Inverter teknolojisine yön veren bir şirket olma hedefimiz var. Misyonumuz ve vizyonumuzda. Yani o şekilde bir Ar-Ge faaliyetlerini biz yürütüyoruz Milsan Elektronik olarak. Bu da işte örneklerden bir tanesi.
Peki ülkemizdeki invertör endüstrisinin genel durumu hakkında neler söylemek istersiniz? Bir de sektördeki yerinizi ve katkılarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ülkemizdeki inverter pazarı dış ithalata bağlı bir pazar. Şu an ülkemizde kurulan işte 13 gigawatt kurulduysa bunun 12.9'u kesinlikle ithal inverter girdisiyle kurulmuştur. Yani ülkemizdeki inverter pazarı Orta Asya'nın ve Avrupa menşeli ürünlerin elinde. Şu anki biz işte bunu yerleştirme kapsamında şu anki kurulmakta olan ve kurulacak santrallerde de ürünlerimizi tekliflerini vererek en azından bu pazarda yerimizi almış bulunmaktayız. Aslında bizim teklif vermemiz de tabii ki üründeki, yani piyasadaki rekabeti arttırdığı için müşterine fiyat avantajı sağlıyor. Bizden ürün almasa bile kendisine bir fiyat avantajı sağladığını söyleyebilirim. Yani bu pazardaki yerimizde tabii ki gün geçtikçe hem bu pazarda hem Avrupa pazarında hem dünya pazarında yerimizi alacağız. Çünkü Pixel Inverter tabii 3 yıllık çalışmaların sonucunda doğmuş bir ürün. Hani diğer ürünlerle kıyasladığımızda ama şu an yerli pazarda da yerimizi alıyoruz. Birçok santralde de kurulumlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Ürünlerinizdeki güvenlik ve kalite standartları hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki aslında ona bilgi verebiliriz. Hatta ürünümüzü de inceleyebiliriz. Bir ürünümüzü özelliklerini de hem üstünde konuşalım.
Tabii.
Şu an burada gördüğümüz ürünümüz 75 kW'lık bir ürün. Şöyle söyleyeyim, bu ürün 75 kW derken 45 ile 50 derece arasında 75 kW alabilirsiniz. Yani 30 derecede 88 kW'a kadar güç alabilirsiniz. Aslında Türkiye şartlarında ben bunu 88 kW'lık diye de satabilirdik. Ama bizim dediğim gibi ilk tasarımda da misyonumuz kalite. Yani bizim çıkardığımız ürün kaliteli bir şekilde olacak. Yani müşterinin hiçbir zaman müşteri memnuniyeti öncelikli olacak. Müşteri hiçbir zaman bizim ürünümüz yani kalitesiz, yani yerli ürünün kalitesiz algısını yıkmak için aslında böyle bir tasarımı da yaptık piyasada. Yani şu an işte gördüğümüz gibi ölçüm sistemlerimizde aslında dünyanın en iyisi. Burada kare kodları var. Ürünün üretim tarihi, bütün seri şeylerini görebiliyoruz. İşte burada Texas'ın çipini kullanıyoruz. İşte ST'nin kontrolcüsünü, ST'nin gate driver'larını kullanıyoruz. İşte katman katman tasarımlarımız var. Altta da gördüğünüz gibi kartlar, altta da kartlar var. Her biri birbiriyle haberleşiyor. Ana main, bütün gördüğünüz gibi bütün veriler ve komutlar buradan gidiyor, buradan geliyor. Yani bütün sistemi kontrol eden sistemimiz bu. Yani buradaki kullandığımız ürünlerin hepsi de, yani komponentlerimizin hepsi de dünya standartlarında, dünyada işte o bulunduğu sektöre yön verenler, komponent tarafında, çip tarafında bulunduğu sektörün, bütün sektörün o firmayı takip ettiği firmalar. Yani biz de Pixel Inverter olarak invertör sektöründe öyle olmayı hedefliyoruz. Burada gördüğünüz gibi ürünümüzün hem bütün şeylerini, kalitesini de görebiliyorsunuz. Bu ürünümüz, yani şu an sahada birçok ürünümüz var, aktif olarak da çalışıyor. Yani kalite olarak da bu ürünümüz IEC'nin bütün şu an uluslararası standartlarını sağlayan yerli bir ürünümüz.
Peki müşteri memnuniyeti odaklı hizmet anlayışınızı nasıl tanımlarsınız Hamza Bey?
Yani burada da müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Yani bizim en büyük referansımız, en büyük reklam aracımız müşteri. Bizim ürünümüzü kullanıp memnun olan müşteri en büyük reklamdır bizim için. Yani orada da biraz önce de bahsettiğim gibi yani bizim ürünümüz gerçekten hani 75 kW diye satıyoruz ama bizim operasyonda yani biz gerçekte 75'iz. Sadece kağıt üstünde 75 kW değiliz biz. Yani o yüzden müşteri memnuniyeti önemli. Burada hem kontrol sistemi hem geri besleme sistemi de olduğu için biz örnek veriyorum bu kartta arıza olduğunu kendi yazılımımızdan görebiliyoruz. İşte bizim operasyon ekibimiz veya işte biz o yüzden 48 ila 72 saat arasında değişim garantisi verebiliyoruz. Bunun sebebi bizim sistemde, yazılımımızda bizim bu sistemimiz bize şu bilgiyi veriyor. Diyor ki bu kartın bir seri numarası, bir numarası var. Bu kart arızalı. Biz oraya gönderdiğimiz teknik ekip bu kartın neresinde arıza var yok diye gitmiyor. Elinde bu karttan alıyor yedek olarak. Bunu söküyor. Burada zaten sökme prosedürlerini hepsini öğretiyoruz. Söküyor, yenisini takıyor, devreye alıyor, geliyor. Biz kartta nasıl bir sıkıntı oldu? Biz burada Ar-Ge faaliyetlerini çözüyoruz. Yani bizim buradaki Şeyimiz, memnuniyet garantimiz o. Yani elektronik bir ürün illaki arıza olabilir. Bu ürünün kaliteli olduğunu gösteren şey arıza oranıdır. Binde kaç arızamız var? Yani bizim şu ana kadar taktığımız ürünlerin hiçbirinde arıza olmadı. Ama tabii ki elektronik bir ürün işte arıza olma ihtimali var ama biz onlara karşı da bütün planlarımızı yapmış durumdayız. Herhangi bir arıza olduğunda bu şekilde müdahalelerimizi gerçekleştireceğiz. Çünkü örnek veriyorum, 100 kW'lık bir ürünün günlük duruş maliyeti 3000 TL'dir. Yani müşteriyi her geciktirdiğimiz gün müşterinin cebinden 3 ila 4000 TL arası para çıkıyor. Yani müşteri için bu çok, yani müşteri o yatırımı para kazanmak için yaptı. Para kazanamadığı her gün onun için boş geçen bir gündür ve memnuniyetsizlik katsayısını arttırır. O yüzden ne kadar hızlı müdahale, ne kadar az arıza veren ürün müşteri için o kadar iyidir.
Pekala. Yerli invertör kullanımının endüstriyel ve ticari alandaki avantajları nelerdir?
Yani yerli invertör kullanımı ticari olarak şu şekilde iki avantaj olabiliyor. Bir, muhatabınız Türkiye'de herhangi bir arıza, herhangi bir sorun olduğunda direkt ulaşabiliyorsunuz. Ar-Ge ve tasarım da bize ait olduğu için müdahale ve işte ürünü tekrar devreye alma çok hızlı oluyor. Şimdi işte Orta Asya'daki tedarikçi ve Avrupa'daki tedarikçiden işte 101 megawattlık ürün aldınız. Hani büyük satıcılar ve büyük pazar payları olduğu için hani sizi çok önem sırasında sizi hep geriye atıyor. Bu da sizin sürekli para kaybetmenize, yatırımınızın işte zaman kaybınıza neden oluyor. O yüzden aslında biz erişilebilir olarak müşterinin artısındayız. İki, kalite olarak, yani ürünümüz kaliteli. Biz burada ürünümüzü verdiğimizde sizin işte böyle arızayla karşılaşma ihtimalleriniz çok azalıyor. Yani ürününüzü takıyorsunuz, hatta diyoruz ya santrale taktık unuttuk. Yani çünkü hiç ürün arızalanmadığı zaman santral sürekli para getiriyor. Herhangi bir derdi ve sıkıntısı size gelmiyor, müşteri unutuyor. O da endüstriyel anlamda müşteri için bu şekilde artılarını sıralayabiliriz. Aslında birçok artısı var. Hem kalite hem üretim performansı açısından işte %1 fazla üretmesi, %1, %2, %3 fazla üretmesi, arıza vermemesi. Bunlar tabii ki ürünümüzün teknik olarak artılarından.
Yerli invertör teknolojisinin geleceği konusunda nasıl bir vizyonunuz var?
Yani şu an işte yerli invertör teknolojisi ülkemize bir katma değer katıyor. Bu şekilde yani ülkemizde üretilen her bir farklı marka invertör aslında ülkemizde hem rekabeti hem teknoloji hem bu alandaki yatırımları hem bu alandaki yetişmiş insanlar, teknolojik güç elektroniği alanında yetişmiş insanları arttırarak ülkemize birçok katkı sağladığını bahsetmiştik. Aslında buradaki misyonu şeyimiz de yerli invertörde ilk önce ülkemizde öncü olarak ülkemizde takip edilen bir invertör üreticisi. Daha sonra da dünyada takip edilen, bizim geliştirdiğimiz ürünlerin takip edildiği, sürekli okunduğu gibi dünyada da takip edilen ve sektöre yön veren bir firma olma şeyimiz var, hedefimiz var yerli invertör olarak.
Yerli ve milli teknolojilerin invertör üretimindeki önemi nedir? Bu teknolojilerin geliştirilmesi ve kullanılması konusundaki stratejileriniz nelerdir?
Yani yerli ve milli teknoloji invertör bazında şu an güç elektroniği teknolojisinin ağır gittiği. Yani yerli ve milli, aslında yerli olarak ülkemiz adına konuşmak gerekirse güç elektroniğinde biraz zayıf kaldığımızı söyleyebilirim. Yani güç elektroniği alanında ürettiğimiz ürünler sayılı ve şu an işte bir motor sürücü olsun, bir invertör olsun veya bir elektrikli arabamızın sürücüsü olsun, işte yani güç elektroniği, güç sistemleri veya işte böyle büyük güçleri taşıyan elektronik sistemlerde gerçekten zayıfız. Yani bu gibi yerli üretimlerle, bu gibi Ar-Ge ve geliştirme çalışmalarıyla bu sektörü biz daha ileriye taşıyacağız. Aslında bu sektördeki hem bilgili insanları hem yetişmiş insanları eğiterek hem de işte ülkemizde bir know-how geliştirerek bu sektöre katma değer katacağımızı düşünüyorum. Şu an bu sektör ülkemizde biraz zayıf kalmakta teknoloji olarak.
Peki, ürünleriniz için tür belgesi ve yerli üretim belgesi almak için hangi süreçleri takip ediyorsunuz? İnvertör için bu belgelere sahip başka bir üretici var mı? Bu belgelerin alınması ve sürdürülebilmesi için izlediğiniz prosedürler hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki aslında yerli malı, hani yerli katkı oranını hesapladığımızda tabii çip ve sürücüler, bazı elektronik komponentler yurt dışından geliyor. Yarı iletken teknolojisi ülkemizde olmadığı için yurt dışından tedarik ediyoruz. O yüzden yerlilik oranımız %62 bantlarında. Şu an %62 bantlarında tasarım bize ait olduğu için. Yani buradaki yerli üretim belgesini almak aslında belgelerinizi sunuyorsunuz. Ne kadar işte personel gideriniz var, ne kadar Ar-Ge faaliyeti harcadınız, ne kadar makine ekipmanınız var. İşte ne kadar ham maddeyi yurt içinden tedarik ediyorsunuz, ne kadar yurt dışından geliyor. Bunları sunuyorsunuz bakanlığa. Bunu bakanlık size karar veriyor. Diyor ki bu ürünün yerlilik oranı 162 diye karar veriyor. Tür belgesi daha farklı bir süreç. Tür belgesi teknolojik ürün deneyim belgesi aslında. Tür belgesi bu teknolojinin, bu tasarımın Milsan Elektronik'e ait olduğunu tapu gibi belgeleyen bir belgedir aslında yani. Çünkü tür belgesini almadan önce TÜBİTAK'tan bir denetleme geçiriyorsunuz. Sonra işte bu konuda uzman hocalarımız gelerek bu ürünün tasarımını, tasarım heyetini, simülasyonlarını, simülasyon sonuçlarını, revizasyonlarını, bütün hepsini denetledikten sonra raporunu yazıp, raporu yazdıktan sonra Bilim Sanayi Bakanlığı size bu belgeyi veriyor. Diyor ki bu tasarım Milsan Elektronik'e aittir. Milsan Elektronik bu tasarımı yapmıştır ve teknolojik ürün geliştirme yetisine sahiptir ve bu ürünü de geliştirmiştir şeklinde bir belge aslında. Bu belgeleri de hani sürekliliğini sağlıyoruz. Sadece bu belgeleri işte şu an aldık. İşte aynı zamanda biz bu Türkiye'de aldığımız belgelerin dışında uluslararası standartlarda da belgelerini aldık. IEC'de, Intertek üzerinde. O belgeleri de sağladık. Yani bu belgeleri 5 yılda bir sürekli yeniliyor. Biz zaten Ar-Ge faaliyetlerimiz sürekli devam ediyor. Yani biz bu ürünü ürettik bıraktık yok. Ar-Ge faaliyetlerimiz sürekli yenilikçi olarak devam ediyoruz.
Hamza Bey, ülkemizde bugüne kadar yapılan GES kapasitesi nedir? Bu kapasite için kullanılan invertör ithalatı tutarı nedir?
Yani bugüne kadar ülkemizde 13 gigawata yaklaştık GES kurulu gücümüz. Hala birçok da proje var. Ama yani şu ana kadar ithal edilen invertör rakamı 750 milyon dolar seviyelerinde, yani büyük bir cari açık. Yani bunlar da ithal edilen şu ana kadar kurulan santrallerde kullanılan invertörlerin maliyeti. İşte biz de bu ithalat rakamlarını düşürüp ihracatı arttırmak gibi bir hedefimiz var ekonomik olarak.
Teşekkür ederiz Hamza Bey. Bizim için çok bilgilendirici bir soru cevaptı.
Rica ederim.
Eminim izleyicilerimiz için de öyledir.
Teşekkürler.